Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben ilk defa görenler için ben Yusuf, Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle görmüş olacağınız üzere İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi'nin kampüs turunu yapıyor olacağız. Kampüste hangi binalar var, binalarda genel olarak neler var, işte yemekhanedir, kütüphanedir, spor alanlarıdır tarzında. Hani üniversitenin avantajları, dezavantajları meselesini tabii ki konuşacağız. Daha detaylı yurtları falan anlatacağız vesaire vesaire ama bugünkü videomuzun konusu özellikle hani üniversiteye geldiniz, etrafınızda ne var ve içeri ne, yani tam olarak kampüsün hani fiziksel nitelikleri neler olacak, o olacak. Arkadaşlar öncelikle genel bilgiler verecek olacak olursak şu an 70 liraya aldığım selfie çubuğu, tripod tarzı bir şey var, ona geçtim. Bilkent Üniversitesi 1984 yılında kurulmuş bir vakıf üniversitesi ve Türkiye'nin ilk vakıf üniversitesi olma özelliğini taşıyor. Bu anlamda birçok anlamda öncü bir üniversite. Yaklaşık 5000 dönümlük bir araziye kurulmuş durumda ve bu 5000 dönümün de 3000 dönümü tamamen ağaç, yani ağaçlandırılmış. O yüzden her taraf orman aslında. Yani kampüsün girişinden buraya kadar genelde insanlar otostop çekerek geliyor. Yürüyemezsiniz yani, öyle her gün yürüyebileceğiniz bir şey değildir. Mutlaka bir ulaşım aracı bulmanız gerekir. Kampüsün 3 farklı girişi var hatırladığım kadarıyla. Bir tane tam yurtların oradaki çıkış var. Tabii ki orası biraz daha yakın. Bir tane aşağıda giriş var. Asıl giriş. Tam önünde de alışveriş merkezleri var. Onlardan daha çok bahsederim. Şimdi öncelikle şurada buraya çok detaylı girmeyeceğim. Göstermek istediğim, şöyle gösterebiliyor muyum? Evet. Burası arkadaşlar tam şeyden, yoldan girip sola döndüğünüzde Öğrenci İşleri Dekanı ve Öğrenci Konseyi arkadaşlar. Genelde burada kulüp tarzı işler yürütülüyor. Hani buraya çok çok sık uğramadım açıkçası. Birkaç tane iş için uğrayabilirsiniz. Burada öğrenciler işte kulüp aktivitelerinin onaylarını vesaire buradan alıyorlar. Kampüse girdikten sonra dediğim gibi uzun bir yokuş boyunca yukarı gittikten sonra ileri giderseniz rektörlük binası solunuzda kalıyor. Sola dönerseniz de bu benim şu anda bulunduğum yola gidiyorsunuz. Ve şimdi de şimdi ilk başlayacağımız binalardan biri de EE binası. Bilkent'te özellikle revaçta olan bölümler, özellikle 4 tane mühendislik bölümünün 4'ü de akredite durumda ve hani Türkiye'nin sayılı bölümlerinden gerçekten ABET tarafından, yani Accreditation for Engineering and Technology bir şeydi. On tarafından tamamen akredite olmuş durumda ve Türkiye'deki bu akreditasyonu almış 9 üniversiteden biri burası. Gördüğünüz gibi şu an koridorlarında yürüyorum. Burası yaklaşık 5-6 katlı bir bina. Eksi ikinci katta doğu tarafında çıkış yapabiliyorsunuz. Ve ikinci katta da sanırsam 2 ya da 3. katta da kampüse doğru olan bir çıkış var. Hemen şimdi şuradan da size şey göstereceğim. Manzarayı göstereceğim EE sınıflarından. Bilkent'in manzarası zaten üzerinde daha çok da değineceğim gibi. Gerçekten çok nefes kesici bir manzarası var. Görmüş olduğunuz gibi tam anlamıyla Ankara'nın tamamını görebiliyorsunuz kampüsten. Bu kampüsün diğer yerlerinde de geçerli ama elektrik binasında özellikle fark ediliyor.
Elektrik elektronik binasında ortak çalışma alanları da bulunuyor. Hani her binada var ama burada özellikle güzel çalışma yerleri var. Normalde burada sessiz olmam gerekir. Şöyle gösterdiğimde buralarda insanlar oturup çalışıyor ama şu an herhalde tatilde olduğumuz için özellikle bir yoğunluk yok ama yine de sesimi çok yükseltmemeye dikkat ediyorum. Elektrik binası her anlamda arkadaşlar birçok bölümün bence hani kıskandığı bir <laughs> bölüm çünkü gerçekten binaları da hani sınıfları da şeyleri de hani genel olarak tüm işleri burada. İkinci sınıftan sonra tamamen her şeyi buradan götürebiliyorlar. İlk sınıfta ama buraya hiç girmiyorlar. İlk sınıfta burayı diğer sınıflar daha çok kullanıyor. Aynı zamanda şurada size göstermek istediğim bir şey var. 2010 kaçtan beri? Bakın mesela burası 2019 yılının sınıfı ve burada onların imzaları var. İşte 2020 var burada. Daha eskin kaça kadar gidiyor bu? 2013'e kadar gidiyor. O zaman bu binanın 2013'te yapıldığını mı tahmin edebiliriz? Emin değilim. Bunu araştıracağım. Ama geldik. Burası çıkış arkadaşlar. Kampüsün yani bu binanın diğer çıkışı açıkçası burası. Burada daha önce videoda çekmiştik zaten. Şurada burada görmüşsünüzdür. Burada otopark alanı var ama bu otopark alanı özellikle yüksek lisans ve eğitim öğrencileri için diye biliyorum. O yüzden yanlışlıkla park etmeyin. Trafik cezalarına özellikle dikkat ediyorlar burada. Hani onlar şey yapmıyorlar. Hemen şuradan size manzarayı da çok kısa göstereceğim. Aynı şekilde burada bir de marketimiz var. Bu market yani kampüsteki en büyük market sayılabilir. Ve biraz uzak tabii ki kalan tüm yerlere. Elektrik binasına yakın ama genel olarak uzak diğer yerlere. İşte burada da girişini görebilirsiniz. Meteksan Market. Burada her şey var yani içeri girdiğinizde her şeyi bulabilirsiniz. Şurada bir de tabii ki şey göstereceğim. Odeon'u göstereceğim size yukarıdan. Odeon'da arkadaşlar buradaki hem konserlerin düzenlendiği hem işte oryantasyon haftasında sunumların yapıldığı büyük konferans, yani büyük bir salon hani şey. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şuradan uzattığımda burası arkadaşlar, şimdi biraz daha ileri yürüdüm Meteksan'dan. Lojmanlar alanı burada kampüste kalanlar aileleriyle birlikte işte eğitim görevlileri vesaire ya da bilmiyorum yüksek lisans öğrencileri kalıyor mu? Onlar kalıyor. Buralarda da etkinlikler düzenlendiği için iyi biliyorum. İşte orienteering falan olunca burada koşmuştum aralarında. Gerçekten güzel yerler. İşte ortada futbol sahaları var, işte tenis şeyleri var. Gerçekten böyle kendi içinde bir ekosistem denilebilir buraya. Buradaki merdivenden de aşağı inerseniz hemen dediğim gibi elektrik binasından aşağı inip marketten daha da aşağı indiğinizde şöyle bir merdiven olduğunu göreceksiniz. Buradan ben daha aşağı inmeyeceğim çünkü hava çok sıcak. Ama buradan giderseniz Odeon'a ulaşıyorsunuz. Odeon'da da İşte dediğim gibi oryantasyon etkinlikleri, oryantasyon haftası etkinlikleri ve diğer konferanslar Bilkent Senfoni Orkestrası tarafından gerçekleştirilen etkinlikler düzenleniyor. Bilkent Senfoni Orkestrası da aynı zamanda Türkiye'nin ilk senfoni orkestrasıdır ve gerçekten çok başarılı işler yaparlar. Hani Bilkent'e gelmeseniz bile Ankara'daysanız yani etkinliklerine katılmanızı kesinlikle öneririm. Aynı zamanda birazdan yanına gitmeyi düşündüm. MSSF binasında şuradan görebilirsiniz. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi diye geçer. Gerçekten onların da binası güzel. Biraz ortada kalıyor iki kampüs arasında. Kampüs mantığını da çok anlatmadım. Ama çoğu olay merkez kampüste gerçekleşirken bir de Doğu kampüs var. Doğu kampüste çoğunlukla değil neredeyse tamamı hazırlık için ayrılmış hazırlık okulları ve yine kendi spor salonları, kendi yemekhanesi vesaire var. Doğu kampüs için özellikle bir tur isterseniz orayı da yapabilirim. Ama bugünlük daha çok merkez kampüs, yani 5 senelik eğitimimizin 4 senesini geçireceğiniz yeri anlatmaya çalışacağım. Burası da gördüğünüz gibi elektrik ve elektronik mühendisliğinin doğu tarafından görünüşü. Bir önemli eklemem gereken şey de burada arkadaşlar Mozart Kafe. Mozart adında bir sürü kafe var. Bilkent'te kafe anlamında gerçekten çok fazla kafe var. Hatta bildiğim kadarıyla bu yanlış olabilir ama Türkiye'de öğrenci başına düşen kafe sayısı en çok olan okul Bilkent'miş. Ve Mozart da bunlardan biri, yani bir sürü üyesi olan, burada gördüğünüz üzere elektrik elektronik binasının zemin katında böyle bir küçük yeri var. Ve hani çok kullanıldığını görmedim ama yani öyle olması da yine iyi. Burada şu an kapalı ama açık olduğu zaman işe yarıyordur. Burası da arkadaşlar hani çok <laughs> iyi, yani bilmiyorum hangi insan çeker ama ben çekiyorum. Kimse yok zaten. Elektrik binasının tuvaletleri görmüş olduğunuz gibi gayet temiz ve içinde peçeteler var. Hani bazı okulların aksine diyelim. Yani genel olarak iyi temizliği yapılıyor bu bina. Gerçekten harika bir bina o anlamda. Elektrik binasından çıkınca arkadaşlar şurada da hemen kısa bir not düşeyim. Bunları görünce aklıma geldi. Kampüste Dalga adında ve işte Martı benzeri araçlar ve bunların tasarlanmış bir uygulaması var. Bunlar sayesinde etrafta kolay ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Hani taksi durağı da var. Yani taksiye de binebilirsiniz ama bunlar muhtemelen daha uyguna geliyordur. Aracınız yoksa onlarla da sağa sola gitmenizi kolaylaştırabilir bunlar. O da öyle. Sonra buradan yukarı çıkınca tabii şurada şöyle bir şey var maalesef, gördüğünüz üzere. Burası rektörlük binası normalde ama bir şey yapılıyor şu an. Restorasyon mu denir? Hani yenileme mi denir? Dış cephe boyası mı denir bilmiyorum. Ama orayı şu anlık şey yapıyorlar, yeniliyorlar gibi. İçeri girebiliriz muhtemelen ama dışarıdan çok da iyi durmuyor. Ve bir sonraki durağımız rektörlük binasına girmeden önce şurada görmüş olduğunuz yemekhane. Yemekhane Merkez Yemekhane ve Doğu Yemekhane olmak üzere iki tane asıl yemekhane var arkadaşlar. Bu yemekhaneler bildiğim kadarıyla yani 365 gün açık. Merkez yemekhane o kadar açık. Ve şimdi içerisinde daha detaylı göstereceğim. Yemekleri güzel. Ben seviyorum. Pahalı ama hani gerçekten et yiyorsunuz, güzel yemek yiyorsunuz. Daha iyi olabilir. Bazı günler kötü geliyor. Ama hani haftanın 5 günü diyelim iyi yiyorsunuz. O 2 günde hani başka bir şekilde hallediyorsunuz açıkçası. Şuradan şöyle içeri girecek olursak hemen şöyle şurası WC yeri gördüğünüz üzere. Burası yemek yenecek yerler. Şimdi şuradan manzarayı göstereyim size. Hani kapı kapalı herhalde. Tüh. Dışarısı kapalıymış. Oraya çıkamıyoruz. Ama yemekhane bu şekilde. Şuradan çıktığınızda çok dehşet güzel bir manzaranız var. Yine aynı şekilde yemek yerken Ankara'nın akşam veya öğlen bu şekilde keyfini çıkarabilirsiniz. Yani tam olarak şu tarafta Kızılay o tarafı sanırsam. Burası da o şekilde. Yemekler dediğim gibi biraz pahalı. An itibariyle 60 lira buradaki yemekler. Siz geldiğinizde ne kadar olur bilmiyorum ki hani diğer devlet okullarına göre bu ciddi bir miktar. Ama hani hak ediyor mu hak etmiyor mu tartışılır. Şurada bir piyano var. Eğer piyano biliyorsanız tüm yemekhaneyi etkileyebilirsiniz. Üst katı da var buranın. Şöyle gösterebilirim. Hani üst katı da aynı buranın mantığı. Sadece işte sıranın azalması için açıkçası tasarlanmış. Şu anda gördüğünüz üzere kimse yok. Ben de kimsenin olmamasını zaten fırsat biliyorum. Ve burayı da böyle rahat bir şekilde çekebiliyorum.